Şimdiki değerli konuğumuz da Reis Makina Genel Müdürü Başar Demircan. Başar Bey, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Şimdi senenin son ayı malum. E, bu noktada da herkes kendi kişisel hayatları da dahil olmak üzere yaptığı işle ilgili bir e, muhakeme ve muhasebe yapıyordur.
Evet.
E, iki bin yirmi dördü hırdavat sektörü açısından nasıl değerlendirirsiniz? Bununla başlayalım.
E, hırdavat sektörü aslında yıla çok hızlı girmişti. Özellikle e, Türkiye'deki imalat sektörü, ihracattaki canlanmaya paralel biz de kendi adımıza beklentilerimizi çok pozitif tutmuştuk. E, özellikle ikinci yarı yıldan sonraki faiz ve enflasyon beklentilerini baz alarak ciddi yatırım e, planlamalar yaptık e, ve ilk altı ay çok iyi geçti. İkinci altı ay biraz özellikle Merkez Bankası'nın e, politikaları, piyasadaki daralmayla biraz azaldı ama şu anda genel olarak baktığımız zaman Türkiye'nin büyümesinden daha büyük bir büyüme oranıyla sektörü kapattık. Bu yılı kapatıyoruz.
Peki e, bu büyüme potansiyelini e, bu e, ölçütle baz alacak olursak e, şu anda Türkiye'nin e, büyüme dengelerini gözettiğimizde hırdavat sektörünün daha fazla potansiyeli olduğunu düşünebilir miyiz?
Kesinlikle, çünkü Türkiye'de hırdavat sektörü hayatın tüm akışında olduğu için özellikle e, hizmet verdiğimiz e, hem imalat sektörü, hizmet sektörü, e, kişisel e, hobi tarzı ürünlerde de kullanıldığı, kullanıldığı için e, Türkiye'de potansiyel hala yüksek ve büyüme oranları da Türkiye'nin büyümesinden birkaç kat daha büyük olduğunu düşünebiliriz.
Peki bölge pazarları ya da e, direkt ihracata geçmeden önce bölgesel anlamda Türkiye'nin bir avantajı bulunuyor mu bu noktada da?
Var tabii. Özellikle hem zaman zaman lojistikle ilgili dünyadaki sıkıntılar, e, coğrafyadaki bazen e, iletişim sorunları gibi konular bizim için fırsata dönebiliyor. Özellikle bizim e, iş yaptığımız jeneratör ve diğer ürün gruplarında ciddi fırsatlar oluştu. O anlamda Türkiye'nin hırdavatla ilgili ihracat potansiyeli günden güne artıyor.
Peki şöyle bir değerlendirme yapacak olursak dünyada aslında artık biraz önce işte Trump tarife ve dünyadaki bloklaşma gibi konulardan bahsetmiştik.
Evet. Evet.
Türkiye'nin çok büyük, biliyorsunuz zaten coğrafi olarak da bakarsak ticari partneri Avrupa.
Evet.
Bu noktada da bölgesel anlamdaki soruya verdiğiniz yanıta dayanarak Avrupa'nın şu an içinde bulunmuş olduğu durum ve işin biraz daha zorluk kısmı Türkiye'yi direkt etkiliyor mu sizin sektörünüz açısından?
Hı hı. Şöyle aslında hem fırsatlar hem riskler var. E, fırsat şu, özellikle e, Çin'deki e, ithalat ve ihracattaki değişen, değişen kompozisyonlar e, Türkiye'nin imalatçılık noktasında fırsat yaratabilir. E, çünkü yakın coğrafya, özellikle Türkiye ile iş yapma noktasında istekli. Zaman zaman bize hem yurt dışından gelen yatırımcı firmalar hem de e, tedarikçi firmalar bu konuda partnerlik için e, çalışıyorlar. Birçok sektörde böyle. E, ben özellikle Trump sonrası uygulanacak politikaların e, hem bizim ülkedeki hırdavat sektörü hem diğer sektörlere fırsat kapısı açacağını düşünüyorum.
Ne anlamda peki?
Şöyle, e, Çin'le olan ticaret ilişkilerinde, özellikle Avrupa'nın yaptığı ilişkilerde zaman zaman sorun yaşayacağını düşünüyorum. Çünkü ama Trump, Trump ve Türkiye üzerinde, yani dünyada bunu yaşatacak.
Trump yaşayacak. Amerika üzerinden Trump.
Dolayısıyla bizim burada imalata dayalı ihracat noktasında fırsatlar yaratabilir.
Hı hı.
Biz bunu nerede yaşıyoruz? Birçok partnerimizle yaptığımız görüşmelerde bizimle beraber iş yapma, Avrupa ihracat gibi kapılar devamlı aranıyor.
Hı, anladım. Yani Türkiye'ye ara bir, ara bir rol aslında.
Hatta şi-, şimdiden hatta görüşmeler bizim, e, sıklaşmaya başladı.
Hı hı.
Nitekim Avrupa'daki belki kısmi daralma olmasına rağmen hala o anlamda talep de var.
Peki şöyle düşünecek olursak iki bin yirmi beş hedeflerine de geçiş yapalım bu noktada.
Hı hı.
Türkiye için olumlu bir senaryo gerçekleşirse bu noktada sadece hırdavat sektörü için değil, sektörel anlamda biraz önce o ara rol görevinin Türkiye'yi genel olarak özellikle dış ticaret noktasında olumlu etkilemesini bekler misiniz?
Hı hı. Şimdi dediğim gibi bazı fırsat ve riskler de var. Özellikle Avrupa'nın son dönemlerdeki ekonomik verilerinin büyüme oranlarının düşük olması, özellikle durgunluğun biraz daha artması şeyde Avrupa'da. Eğer biz bunu pazarlama ve diğer e, operasyonlarla beslersek o farkı kapatabiliriz belki. E, ama e, en büyük risk belki de yine Çin'deki olan, olan değişiklikler, e, dünyadaki özellikle ham madde ve ticaret pazarlarındaki dengeleri bozabilir. Dikkatli pozisyon almak gerekiyor. Türkiye bence bulunduğu coğrafi olarak bunları değerlendirip doğru okursa buradan pozitif ayrışabilir.
Rakamsal olarak da relatif bakabiliriz istiyorsanız. iki bin yirmi beşe dair hedefleriniz nelerdir?
Hı hı.
Mesela iki bin yirmi dörtte ne var elimizde, iki bin yirmi beşte ne bekleyelim?
Tabii, tabii. Ee, şöyle iki bin yirmi dörtte biz e, pozisyonumuzu alırken yüzde on beşlik büyüme e, planlamıştık. Geçen sene yirmi, yirmi üç yılına göre. Biz yüzde on bir büyümeyle kapatacağız dolar bazında kendi e, firmamızın büyümesini. E, bu da şuna denk geliyor. Türkiye'nin büyümesi dört gibi düşünürsek ortalama, üç buçuk dört gibi. Biz Türkiye'nin büyümesinden iki buçuk kat daha fazla büyüdüğümüzü görüyoruz ve baktığımda sektörün de ortalama büyüme oranları bu. E, iki bin yirmi beş için de e, maalesef e, yirmi dörtten farklı bir şey beklemiyorum. E, çünkü finansal ve ekonomik koşullar hemen hemen yirmi beş yılında da aynı olacağını ben varsayıyorum. Yine yüzde on on beşlik büyümeyle sektörün kapatacağına inanıyorum.
Peki ister istemez bir sektörü ele aldığımız zaman birçok açıdan o sektörleri değerlendirmek durumundayız. İstihdam açısından Türkiye noktasında nasıl bir önemi var hırdavat sektörünün?
Ya şöyle aslında hırdavat sektörü e, istihdama çok katkı sağlayan bir sektör. E, sıkıntılı şu, eğitim sorunu var. Yani hırdavat sektöründe sonuçta sizin bir ön bir eğitim vermeniz gerekiyor. Özellikle usta e, kesimine. E, yani sıkıntı e, o anlamda e, eğer eğitimle ilgili sorunlar çözülürse hırdavatla ilgili istihdama katkı daha fazla olur.
Ama Türkiye'de üstü usta kalmadı zaten, yani dürüst olarak söyleyelim biz de.
Şu anda maalesef e, bana göre eksik istihdamla çalışıyor sektör.
Geçmişten gelen tecrübeli personel götürüyor diyebilir miyiz?
E, Şu anda maalesef öyle. Onlara e, belki hatta ben şey diyorum, en büyük sorun bence insan kaynakları beka sorunu diyorum. Çünkü bunları biz kaybedersek e, üretimde ciddi sıkıntı yaşarız.
Peki eğitim konusunu biraz daha açalım. Hazır bugün gündem de vardı.
Evet.
Dünya eğitim noktasında harcamalarını kriz döneminde, işte Covid döneminde de sağlık özelleştirmesi ve <laughs> sağlık üzerinden çekti.
Hı hı.
Siz de güzel bir noktaya dikkat çektiniz, ulusal güvenlik meselesi diye.
Evet.
Eğitimli personel, ben özellikle reel ekonomik anlamda bunun hayati olduğunu düşünüyorum. Çünkü önümüze gelen su, gırtlağımızdan geçen yiyecek anlamında o basit gibi gözükmeyen işler aslında çok hayati önem taşıyor.
Hı hı.
Nasıl bir eğitim reformuna ihtiyaç var bu noktada?
Yani bir kere tabii okulda klasik eğitim dışında uygulamalı eğitim gerekiyor. Hatta geçen bir toplantıda e, şunu konuşmuştuk. E, bir hocamız şunu söyledi. Artık okulda okuyarak öğreneceğiniz veriyi siz YouTube'dan veya bir yerde öğrenme şansınız var. Önemli olan sahada bunu uygulamanız gerekiyor. E, ben uygulamalı eğitimin daha çok artması gerekiyor. E, e, usta, kalfa yetiştiren meslek liselerinin daha çok e, özel sektörle işbirliği yaparak sahada olması gerekiyor. E, eğitimin biraz da teknolojiye, günün şartlarına uygun adaptasyonu olması gerekiyor. Bu anlamda tabii maalesef eksik kalıyoruz. E, o yüzden de şu anda e, iş yapan mühendis, teknik eleman açığımız günden güne artıyor.
Kamudan bir beklentiniz var mı bu noktada ya da sektör bunun için bir şey yapıyor mu?
Şöyle, kamuyla ilgili mesela biz şahsen birçok girişimde bulunduk. E, tabii e, orada maalesef e, süreç çok uzun sürüyor. Henüz neticeye varamadık. Biz hem halk eğitim, hem üniversiteler, hem de Milli Eğitim e, İl Müdürlükleriyle görüşmeler yapıyoruz. Türkiye çapında e, hem servislerin hem satış elemanlarının yetişmesi için. Fakat prosedürü maalesef burada çok yavaş ilerliyor.
Anladım. Şimdi inşaat sektörüyle ilgili konuşurken örneğin onlarca işte sektörü tırnak içerisinde beslediğinden konuşuruz.
Evet.
Bu noktada e, hırdavat sektörünün hem e, aldığı hem de verdiği, yani karşılıklı bir ilişkide bulunduğu, e, eksik kaldığı bir sektör var mı ya da bu potansiyel de gelişebilir mi ülke içerisinde?
Ben şunu söyleyeyim, tabii hırdavat sektörü dünyada en son bir çalışma yapılmıştı. bir trilyon dolarlık bir hacmi var. Türkiye'deki de hacmi yirmi beş milyar dolarlık bir hacmi. E, baktığımız zaman Türkiye'nin uluslararası ticarette aldığı orandan düşük bir oranda bizim hırdavat sektörünün payı var. O anlamda hırdavat sektörünün gideceği çok yer var. E, bunu iyi değerlendirmek gerekiyor. E, o yüzden e, sektörümüzün büyümeye dönük e, üretim kapasitesi anlamında imkanları çok geniş. E, geliştirebilir bu.
Peki son dönemde özellikle sıkı para politikası birçok sektör açısından işte finansmana erişim zorluğu getirdi diye meslek örgütleri, işte özellikle işverenler başta olmak üzere birçok noktada görüşlerini dile getiriyorlar.
Hı. Evet.
Sizin böyle bir sıkıntınız oldu mu? Orayla ilgili kamudan beklentileriniz var mı?
Şöyle tabii özellikle bizim beklentimiz iki bin yirmi dört başında Merkez Bankası faiz indirimlerinin daha erken başlayacağını, piyasanın canlanmasına gibi bir şeyimiz vardı. Fakat E, Türkiye'de maalesef e, tabii sermaye eksikliği var. Bu hem KOBİ tarafında hem büyük işletmelerde. E, siz sonuçta maslattığınız kesim e, KOBİ ve bunun alt segmentleri. Burada devletin bu özellikle para politikaları tüketimi etkileyen unsurlar. E, biz iki bin yirmi dört yılında o anlamda tabii zorlandık. Nasıl zorlandık? E, bayilerimizin, tüketicilerin e, alımla ilgili e, sermaye sorunları, kredi sorunları oldu. Biz bunu destekleyen işte özel kampanyalar, kredi kartları, özel e, kampanyalar çözdük ama genel anlamda piyasadaki e, Merkez Bankası'nın politikaları veya tasarruf e, tedbirleri e, sektörü aslında olumsuz anlamda etkiledi. Yani tabii ülkenin genel e, menfaat açısından belki tüketimin azaltılması gerekiyor ama diğer taraftan da sanayinin büyümesi için de hırdavat sektörünün gelişmesi gerekiyor.
Bu durum istihdamı etkiledi mi peki?
Ee, orada şöyle, e, kısmen etkiledi. Çünkü zaman zaman e, iş yaptığımız partnerlerimize baktığımız zaman e, toplu iş çıkarmalar, eleman azaltma gibi kavramları oldu. Özellikle belki biliyorsun beyaz eşya sektörü, araba sektörü, yan sanayi sektörlerinde e, imalatla ilgili sıkıntıları zaten e, direkt istihdama yansıdı.
Peki bu sürecin sizin istediğiniz noktaya yaklaşması sonrasında bir miktar özellikle üretime dönük yatırım yapmayı düşünüyor mu sektör?
Şöyle önce ben e, demin eksik kaldı. iki bin yirmi beş yılıyla ilgili beklentimiz dediğim gibi benim pozitif. Özellikle Haziran sonrası Merkez Bankası'nın yapacağı e, daha etkin e, faiz indirimleri ve tüketime dönük belli kapıların açılmasıyla hızlı bir toparlanma olacağını düşünüyorum piyasada. Dolayısıyla iki bin yirmi beş yılındaki beklentimiz olumlu. Bizim de diğer taraftan firma olarak da beklentimiz bunun hem istihdam hem imalat sektöründe de gelişeceğini düşünüyoruz.
Son bir dakika, kurla alakalı geçmişte ya da bugün sizi çok etkileyen faktörler oluyor mu?
Şöyle oluyor, biliyorsunuz düşük kur ithalatı pompalayan bir sektör, çoğaltan bir sektör. O anlamda biz reel kurun piyasada doğru denge olması gerektiğine inanıyoruz ithalat ve imalat sektörü için. Şu anda e, kur aslında baktığımız zaman düşük kaldı. Hem ihracatçı hem ithalatçı için. Çünkü enflasyonun kurdan fazla artmasıyla giderlerimiz T L bazında arttı. Dolayısıyla gelir gider dengesi bozulmaya başladı. E, o yüzden iki bin yirmi dört yılında kur herkese bence ihracat, ithalatça zarar verdi. Ama iki bin yirmi beş yılında benim şahsi beklentim Merkez Bankası orta vadeli planlarının kapsamında kırk iki T L gibi yıl sonu kurunu ben en azından kurguluyorum.
Evet. Evet.
Buna göre politikamızı belirliyoruz.
Evet, teşekkür ediyoruz. Kıymetli yorumlar. Soru da çok ama Reis Makina Genel Müdürü Başar Demircan, teşekkür ediyoruz bu aydınlatıcı yanıtlarınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.